Geç abi evin içeri.
Git o neyleri çek de içeri girsinler.
Geçebilir misin?
Evet, tabii.
Orada şey yapsın mı? Yangının çıktığı yerde açıklama yapsın. Gelip de ayağına batmasın hocam.
Mail görüntü.
Bir de elektrik kesildi. Elektrik kesildikten sonra biz yattık. Saat 5 sıralarında da elektrik kontağından evin bütün eşyaları falan yandı. Yani bütün evimiz bu şekilde yandı. Abimgilde kalıyoruz. Komşularda kalan eşyalarımızı komşularda bırakıyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok yani şu anda.
Hayırseverlerin yardımını bekliyoruz. Çünkü kardeşimiz, Cihat kardeşimiz çok mağdur oldu. Evde kullanacağı hiçbir eşya kalmadı. Gerçekten de çok mağdur. Yani yapacak da durumu da yok.
Tüm eşyalar yandı mı binada? Çatı çöktü herhalde.
Bütün eşyalar yandı. Sadece televizyonu kurtarabildik. Geri kalan zaten hepsini ben sıfır almıştım. Taksitleri duruyor. Yani her birinin 3-4 taksidini yatırmıştım. Hepsi şu an yani resimlerde göründüğü gibi hepsi ortada.
Çatı ahşap mıydı?
Çatı komple yandıydı. Ahşaptı, komple yandı. Onun için kimseye bir zarar vermesin diye biz geri kalanı komple aşağı indirdik.
Yani tek sevindiğimiz nokta can kaybının olmaması yani.
Can kaybı olmadı.
Allah'a şükür yani.
Yani uyurken oldu bu. Elektrik kontağından, elektriğin fazla güçlü verilmesinden elektrik yangın çıktı.
Dur abi, bir şöyle bir fotoğraf al.